Boş duruyor ya. Bakın.
Gelen geliyor geliyor. Gelen geldi. Gelen var.
Ne geldi ya?
Nereye geldi? Dibime geldi. Silah bulmam lazım.
Gördüm. Biri hangara indi. Büyük hangara. Kullanabilirsem desteğe geleceğim.
Biri yanda öldü.
Evet.
Arkadaşı geldi. <laughs> O da öldü.
Güzel be. Çözdün hemen. Silah aldım geliyordum.
Araba geliyor. Tepe tarafından geliyor buraya doğru. Köprüyü buldum. Durdu. İniyorlar. Şurada şurada şurada. Tek kişi gördüm. İki kişi gördüm şu an. İki oldular. Önümde.
Görüyorum.
Fainanın içine girdiler galiba. Aynen önümdeki binadalar. Şurada.
Tam binamdalar. Galiba. Ses çok yakın geldi. Dibimde olabilirler.
Şurada düşürdüm. İçeri girmişler.
Nereden girmiş ya içeri?
Kapı var. İkisi de o binada şu an.
Ama da yok oranın.
Aynen. Bizim tarafta yok en azından.
Diğer tarafta da yok.
Şurada var benim olduğum yerde.
Ben şöyle yapayım. Buradalar mı hala?
Ses oradan geliyor. Aynen oradalar.
Girmedi ya. Allah kahretsin.
Ama işaret attığın yerdeler yani.
Lan lan lan. Be.
Şu tarafta geldi.
Oradan sıktı bana. Elekten vurdu. Var mı başka bomba? Yok. Orada hala.
Çıksanız oğlum. İkisi de yukarıda görüyorum. Raşlama raşlama. Yer değiştirdiler. Bir tane vurdum. Biri sana yakın. Geçti.
Bombam var mı?
Bombam yok. Bakınıyorum şuraya da.
Merdivendeler şu an bana yakın. Aman ya, ne olacaksa olsun.
Hayır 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 hayır.
Biri düştü, benim canım az can basıyor.
Ah. Naz.
Aha.
<laughs>
Dur, dur can basayım, tutacağım seni, gaz geliyor.
Nefes kesen çatışma.
Vallahi ya. Tamam, kamp alfayı kapadı. Tepeden iyidir. Bundan sonra arabasız devam edelim bence. Şuraya gidersek alandayız.
Bence de. Şu evlerin içinden geçen. Motor geldi oraya.
Motor geliyor.
Durdular.
Tek kişi ya o motor. Motoru gördüm. Adam şu evde. Yedi bir tane. Canı azken ben bir koşturayım üstüne.
Evde mi arkasındakinde mi?
İşaretimdeki. Lan.
İçeriden sıkıyorlar sana.
Kendini odaya kapamamış. Öldü bu. Gel gel. Temiz burası.
Tamam.
Şu taraftan sıktılar ona. Şeyi var. Ee, altı x'i uzatılmış çekim. Ee, carçurt. İki tane şırınga toplamış ya ruh hastası.
Aldım. Hafızayı alalım. Amaçı atalım.
Dikkatli bakalım.
Araba geliyor buraya. Vallahi buraya geldi.
Evet.
Devam etti. Sıkıntı yok. O,
Ve gitti galiba.
o aynen o kaya tarafına kulübe var ya, minimap'te gözüküyor. Oraya doğru gitti galiba.
Sonraki alanı bekleyelim ya.
Aynen alandayız.
Hareket etmemiz şart değil.
Zaten camper falan galiba bana ateş ettiler. Bu adamı rushlarken. Aynen o arabalı kayaların orada.
Enerji lazım mı?
O var bende. Tavası var bak, lazım mı?
Lazım değil. Al şunu basarsın. Hızlı.
Eyvallah. Şu arkadaki alanda kalmış evler bir göz ucundan bakayım. Belki bomba bomba var. Dur.
Aynen ya, bomba yok bende de. Sis var da.
Ee, çok vuruyor. Asist çıktı bir tane, güzel. Çoktan iyidir.
Sis yok mu sende?
Yoktu. Bir tane çıktı şimdi.
Bende tabanca var, bir tane de ben atarım sana.
Şu kulübeye de bakacağım son olarak.
Aynen.
Yok. Çık çık çık.
Yok. Gel sana, sana şurada bir sis atayım.
Tamamdır.
Evet, alana bir bakalım.
Çok sıkıntılı. Sağdan gidelim bence. Camper falan şeyler.
Şöyle geçelim aynen. Böyle. Aynen de aynı şeyi düşündük.
beş saniye var. Araba buraya mı gelmiş ya?
Ben bu arabayı gördüm sanki daha.
Ger geride, geriden birileri sıkıyor.
Boşver ya. Yer sıkıntı yer. İşte ben ses geliyor. İleride araba var solda.
Tamam, kendimizi şu kulübeye atalım da.
İçi boş. Arkasına. Bunun da yukarısı sıkıntı ya.
Tepeye dikkat edelim. Ses gelmişti çünkü bir yerde.
Aynen aynen. Yukarıda birileri var. Birini mi gördüm? Şurada birini görmüş olabilirim. Kulübenin arkası gibi.
Burada bir takım var. Sola sıkıyorlar. Evlere sıkıyorlar büyük ihtimal.
Be.
Ah be, tutturamadım.
Oha.
Uy, helal olsun. Bunlar fena bir takım ya.
Aynen. Sisleri kullanalım. sekiz saniye var. Cam basayım. Mecbur evlere gideceğiz. Aynen yukarıda da birileri var.
Yukarı mı rushlasak? Tepede mi onlar? Tepenin dibinde mi?
Onlar kayalarda tepe dibi bence. Şey, tepede. Gaz geldi. Koş koş koş.
Çok ileride birini gördüm. Evlere gitmek zorundayız.
Tepe dibiymiş. Araba var orada.
Kulübeye giriyorum.
Tamam gir gir boştur.
Boş.
Aynen bunlar yan evde.
Aşağı açayım mı ben? Amirleri görelim.
Bu Camp Alpha'dakiler nerede acaba?
Dışarı çıkma, orada yatıyor olabilirler. Kapattık. Ee, yan ev alanda. sekiz kişi ve yan ev tek alanda olan yer. Pazar karışacak.
Şu yukarıdan emin olsak.
Gitti güzel.
Bu evin çatısına çıkabilsek. O bana sıktı şeyden.
Gösterme. Ya.
Vurdum biraz.
Nerede mi daha? Evde mi?
Evin şeyinde. Kapısında işte. Oradan göremezsin. Gaz geliyor. Mecbur rushlayacağız ya.
Lan adam. Yapma be.
Yapma ya. Biri içeride şurada.
Kaldırabilir miyim?
Kaldıramazsın. Belki kaldırabilirsin. Alandayım ben şu an, kaldırabiliyorsun. Ama içeridekiler sıkıntı. Şeyden geldi. Şuradan geldi biri. Tam ölüyorum ben, kaldırman lazım. Tamam, onlar diğerleriyle uğraşıyor.
Fight var. Canım az. Gelme gelme gel.
Biri düştü. Burada diğeri. Öldü.
Helal be. İçeridekini öldüremedim.
Şu canla aldım ha.
Çerçeveye gitti.
Senin kaldırdığın canla aldım.
Helal be.
Gel.
Muhteşem geri dönüş.